Karadeniz'de şimdi yayla zamanı. Bunaltıcı sıcak, hava kirliliği ve gürültüden uzak dağlarda yöre insanı keyifli günler geçiriyor. Şimdi o coğrafyaya uzanıyor ve Giresun'un Çaldağ Yaylası'ndan görüntüler getiriyoruz ekranlarınıza.
Sabahın sessizliğini kuşlar ve koyunların çanlarından çıkan sesler bölüyor Çaldağ'ında. Ayakları yerde olan bulutlar dokunuyor zümrüt yeşili tepelerin üzerine.
Burası Giresun'un Giresun merkeze bağlı en yüksek noktası Çaldağ'ın zirvesi. Yükseklik bin yedi yüz elli metre. Buradan Giresun ilinin hemen hemen tamamını görmeniz mümkün. Burada görebileceğiniz bir diğer şey koyunlar, çobanları ve çoban köpekleri.
Yaz mevsiminin gelmesiyle Karadeniz yaylaları şenlendi. Yaylacılar benzersiz coğrafyada keyifli günler geçiriyor.
Turan da burada.
Bura bana iyi geliyor. Köye gitsem tansiyonum yükseliyor benim. Burada burada benim tansiyonum aletim var şimdi. Ha şimdi ölçüm on iki, on üç, yedi. Bu aralarda yani şimdi burada ben burada köyde yapamayayım.
Bizden de gelen oldu.
Ben buraya alışmışım.
Şapkanı al.
Evet.
Ha, koyun kırkıyık, kuzuları kırkıyık. Onlar yunları yapa yapayım.
Bunları tartacak, satacak çuvallık.
Ha, yunları çuvallayayım. Başka bir ne yapayım? Hayvan bakayım.